Olay Televizyonu Haber Merkezi'nden merhabalar, gelişmelerle karşınızdayız. Günlerdir beklenen kar geldi. Bursa'da tam anlamıyla beyaz esaret yaşanıyor. Dün akşam saatlerinde başlayan kar yağışı kentin tamamını etkisi altına aldı. Şimdi son durumu canlı bağlantılarla ekrana taşıyacağız. Önce Bursa'yı çevre illere bağlayan şehirler arası yollara bakalım. Kar yağışının etkileri ve yollardaki son durum Olay Haber muhabiri Burak Demirci'de. Burak, yollarda durum nasıl? Önlemler ne durumda?
Ferit Şenocak, Meteoroloji Genel Müdürlüğü birkaç gündür uyarmıştı. Aslında haber kanallarında, haber bültenlerinde de Bursa'da kar yağışının ne derece etkili olacağı, hatta ne kadar süreceği ile ilgili çok sayıda haber yapıldı. Nitekim dün akşam saatlerinde başladı kar yağışı. Önce lodos, ardından sağanak yağış kar yağışına çevirdi. Ekipler de önlemlerini aldı, sahada çalışmalarını sürdürüyorlar ancak bu hiç sorun yok anlamına gelmiyor. Özellikle Bursa Balıkesir Karayolu'nda trafikte, ulaşımda ciddi sorunlar olduğunu belirtebiliriz. Dün akşam saatlerinde başladı aslında bu sorunlar. Dün akşam saatlerinde Balıkesir-Bursa Karayolu, Susurluk ilçesi ve Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa Karacabey ilçeleri civarında ulaşım durma noktasına geldi. Kayan araçlar nedeniyle, özellikle büyük dorseli tırlar nedeniyle trafik durma noktasına geldi. Hatta Balıkesir'den Bursa istikametine araçların geçişine izin verilmedi dün gece saatlerinde. Nitekim ekipler peyderpey kayan araçları yollardan kaldırdı ve trafik kontrollü olarak sağlanmaya başlandı. Ama bu sabah saatlerine kadar, bu sabah saatlerinde benzer bir durum yine yaşandı ve hala etkisi devam ediyor. Şu anda Bursa Balıkesir yolu özellikle Çingençeşme mevkii Karacabey çıkışı olarak adlandıralım burayı. Çingençeşme mevkiinde yine kayan bir tır nedeniyle, sabah saatlerinde kayan bir tır nedeniyle yol ulaşıma kapanmış durumda, trafiğe kapanmış durumda ve araç kuyruğunun da kilometrelerce uzadığı, hatta 10 kilometreyi aştığı söyleniyor. Sabah saatlerinden itibaren de çok sayıda sürücü, yolcular orada bekleyişlerini sürdürüyorlar. Karayolları ekipleri, trafik ekipleri bir taraftan bu kayan tırı kaldırmaya çalışıyor ancak sabah saatlerinden itibaren hem telefon yoluyla da çok sayıda vatandaş bize ulaştı. Orada hala bekleyişini sürdürüyor. Hatta Bursa'dan Balıkesir istikametine giden araçlar yolun kapanması nedeniyle buldukları ilk dönüşten kente geri dönmeye çalışıyorlar. Onu da belirtelim. Özellikle Bursa Balıkesir yolunda trafik dün akşam saatlerinden itibaren oldukça kötü devam ediyor. Zaman zaman durma noktasına geliyor. Bu şu saatlerde de özellikle sabah saatlerinden itibaren de ciddi sorunlar var ve bu sorunlar hala devam ediyor.
Şimdi geçelim Bursa'yı çevre illere bağlayan diğer yollara, şehirler arası yollara. Bursa-Ankara yoluyla başlayalım. Biz de sabah saatlerinden itibaren Bursa'yı çevre illere bağlayan yollarda kameraman arkadaşım Kürşat Kapıcıoğlu ile birlikte gözlemlerde bulunduk. Bursa-Ankara yolunda şu saat itibariyle herhangi bir sıkıntı yaşanmadığını söyleyelim. Karayolları ekipleri çok sayıda araç, ekip ve ekipmanla çalışmalarını sürdürüyorlar. Kar küreme ve buzlama, tuzlama çalışmalarını özür dilerim sürdürüyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Trafik aksıyor. Mezitler mevkii tabii merak konusu çünkü Bursa'da kar yağışı esnasında en fazla gözlerin çevrildiği nokta Mezitler yoluydu. Mezitler yolu da ulaşıma açık ancak orada bir parantez açmak gerekiyor. Özellikle tırlar, büyük dorseli araçların zincirsiz geçişine trafik ekipleri ve karayolları ekipleri izin vermiyor. Diğer araçlar için herhangi bir sıkıntı yok. Yol ulaşıma açık ancak Mezitler mevkiinde zincirsiz araçların geçişine izin verilmiyor. Bu saatten sonra yola çıkacak sürücülerin de bu bilgiyi dikkate alarak yola çıkmalarında fayda olduğunu söyleyelim. Bursa'yı İzmir yolu ve Ankara yolunun dışında şehirler arası yollara bağlayan bir diğer yol İstanbul yolu bildiğiniz gibi. Özellikle İstanbul yolunda da karayolları ekipleri çalışmalarını sürdürüyorlar. Hem kar küreme hem tuzlama çalışmalarını. Orada da herhangi bir sıkıntı yaşanmadığını söyleyelim. Yalova'ya kadar yol ulaşımı açık. Biz de sabah saatlerinde oradaydık. Herhangi bir sıkıntı yok. Ekipler teyakkuz halindeler. 24 saat esaslı dün gece saatlerinden beri çalışmalarını sürdürüyorlar. Özellikle hem İstanbul yolu hem Ankara yolunda çalışmaların verim sonuç verdiğini görüyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşanmadığını söyleyebiliriz. Ama işte Balıkesir yolunda özellikle kayan tırlar nedeniyle trafikte yaşanan aksaklık devam ediyor ve şu sıralarda da hala oradaki sorun çözülmeye çalışıyor. Ekipler de müdahale etmeye çalışıyor. Bunu belirtelim. Peki Bursa'da kar yağışı ne kadar sürecek? Dün akşam saatlerinde başlamıştı. En yoğun olacağı an dün akşam ve bugündü. Ve Salı gününe kadar devam edecek ancak yarın özellikle daha hafif seyretmesi bekleniyor. Kar yağışının kentin yüksek kesimlerinde etkili olması bekleniyor. Kent merkezinde aralıklarla etkili olacağı belirtiliyor meteorolojik değerlendirmelere göre. Bursa'da pazartesi günü herhangi bir yağış görünmüyor ama bu iyi haber değil çünkü don bekleniyor. Özellikle hava sıcaklıkları gündüz saatlerinde -5 -6 dereceleri görebilecek. Gece saatlerinde -10 -11 derecelere kadar düşecek. Yağış da yok. Bu da Bursa'da özellikle don riskinin oldukça kuvvetli olduğunu gösteriyor. Kentin yüksek kesimlerinde oturan vatandaşların özellikle don ve buzlanma olaylarına karşı dikkatli olmaları gerektiğini belirtelim. Salı günü tekrar kar yağışı aralıklarla çok yoğun olmasa da etkisini Bursa'da devam ettirecek ve çarşamba gününden itibaren yağışların Bursa'yı terk etmesini bekliyoruz. Toparlayacak olursak Bursa'da şu an şehirler arası yollarda Ankara istikameti, İstanbul istikametinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Balıkesir yolunda trafikte aksaklıklar yaşanıyor. Ekipler oradaki çalışmalarını sürdürüyor. Bursa'da kar yağışı çarşamba gününe kadar aralıklarla etkili olacak ve soğuk havada Bursa'yı etkisi altına alacak.
Burak Demirci'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi de kent merkezi ve Uludağ yolundaki son durumu Olay Haber muhabiri Meva Coşkun'dan alacağız. Meva, Bursa'da kar yağışı devam ediyor mu? Neler aktaracaksın?
Ferit Şenocak, Bursa'da dün akşam saatlerinden itibaren etkili olan kar yağışı tüm kenti etkisi altına almış durumda. Öyle ki Bursa'da kar yağışı çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Biz şu anda yayınımızı kameraman arkadaşım Feridun Özaydın'la birlikte Uludağ yolundan yapıyoruz. Kar yağışının burada da oldukça etkili olduğunu belirtelim. Ve jandarma ekipleri yine bu noktada güvenlik önlemlerini arttırdı. Bu noktadan sonra zirveye araçların zincirsiz çıkışına müsaade edilmiyor. Şu anda burada trafiğin de oldukça yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii kar yağışını fırsat bilen Bursalılar hafta sonu için hemen zirveye akın etti. Bu noktada birçok araç durup zincirlerini takıp yola öyle devam ediyorlar. Tabii biz uzun süredir buradayız ve başka şehirlerden de ziyaretçilerin geldiğini belirtebiliriz. Oldukça büyük bir yoğunluk var. Tabii zirvedeki kar kalınlığının 2,5 metreye neredeyse yaklaştığını da belirtelim. Kar yağışının daha devam edeceği belirtiliyor. Şu anda burada da çok etkili olan kar yağışı şehrin merkezini de çok fazla etkilediğini belirtebiliriz. Öyle ki bazı bölgelerde 20 santim, bazı yerlerde 30 hatta 50 santime kadar kar kalınlıkları oluştu. Tabii manzara çok güzel ama hava sıcaklıklarının da epey düştüğünü belirtmekte fayda var Ferit.
Peki Meva Coşkun, teşekkür ediyoruz sana da aktardığın bilgiler için. Şimdi Bursa'daki caddelerin ve yolların durumuna bakacağız. Canlı görüntüleri ekranlarınıza taşıyacağız. Kent meydanına bakıyoruz şu anda. Kent meydanındaki son durum nedir? Evet, Mobese kameralarından şehrin canlı görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz. Şu anda kent meydanında araçların geçtiği yolda herhangi bir sorun gözükmüyor. Bir trafik problemi göze çarpmıyor. Yalnızca o refüjlerde ve kaldırımlarda karların biriktiğini görüyoruz. Bursa'da kar yağışı az önceki bağlantılarımıza da aktardığımız gibi hala devam ediyor. Ana arterlerde herhangi bir problem yok bu saat itibariyle. Tabi Bursa'da dün akşamdan beri kar yağışı devam etti. Özellikle sabah saatlerinde, çok gece saatleriyle beraber gündüz sabah saatlerinde sabahın ilk ışıklarında çok yoğun bir trafik, düzeltiyorum, yoğun bir kar yağışı vardı ve kar yollarda birikti. Ardından da ekipler kar küreme işlemlerine başladılar. Şu anda da Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nı görmekteyiz canlı görüntü olarak. Ortada herhangi bir problem gözükmüyor araçların geçtiği yolda. Aynı şekilde orta refüjde yalnızca kar birikintileri var. Trafikte herhangi bir sıkışıklık da yok bu saat itibariyle tabii bu.
Dediğimiz gibi Bursa'da kar yağışı hala devam ediyor. Ana arterlerde ciddi bir problem olmadığını söylemiştik. Uludağ'a çıkan vatandaşlar için bazı uyarılarda bulunmak mümkün. Mezitler'den sonra araçların zincirsiz çıkmasına izin verilmiyor Uludağ Beyaz Cennet'e. Şu anda da İzmir yolu ekranlarınıza geliyor. İzmir yolunda da herhangi bir problem gözükmüyor. İzmir yolunda da araç trafiği şu anda rahat bir şekilde akıyor. Sorunsuz bir durumda. Yalnızca Bursa Balıkesir yolunda bir problem var. Kayan tırlar sebebiyle Bursa Balıkesir arasındaki Balıkesir'e gidiş yönünde araçlar şu anda ilerleyemiyor o bölgede kayan tırlar sebebiyle. Şu anda yakın çevre yolunun canlı görüntüsü ekranlarınızda. Soğanlı bölgesinde de görüldüğü gibi yollarda herhangi bir problem yok. Trafik sıkışıklığı da mevcut değil bölgede şu anda. Yani olumsuz hava koşulları sebebiyle herhangi bir problem yaşanmıyor bu Bursa caddelerinde. Ekiplerin tabii gün içerisinde tuzlama çalışmalarının da devam ettiğini söyleyebiliriz. Tabii kentin yüksek kesimlerinde özellikle önümüzdeki günlerde kar yağışının durmasının ardından soğuk hava nedeniyle yaşanacak donma, don olaylarına karşı dikkatli olmalarını önerelim. Şimdi de Merinos, Bursaray Merinos İstasyonu'nun bulunduğu bölge, oradaki köprünün hemen altındaki yol ve oradaki alt geçit, herhangi bir sorun yok. Bu bölgede de, Merinos bölgesinde de araçların akışı devam ediyor rahat bir şekilde. Tabii dediğimiz gibi dün akşam itibariyle başladı Bursa'da kar yağışı. Havalar gitgide iyice soğudu. Yaklaşık bir 10 derecelik bir düşüş yaşandı birkaç saat içinde Bursa'da ve şiddetli kar yağışı gece boyu devam etti. Sabah da devam etti ve kent merkezinde kar kalınlığı yaklaşık 30 santimetreyi buldu. Bu çok ciddi bir rakam. Beraberinde ciddi trafik sorunlarının olmasından endişe ediliyordu ki gece saatlerinden itibaren kar küreme ekipleri, karayolları ekipleri ana arterlerde herhangi bir sorun yaşanmaması için, Bursa caddelerinde herhangi bir sorun yaşanmaması için karla mücadelelerini sürdürdü. Şu anda Beşevler Kavşağı canlı olarak ekranlarınıza geliyor. An itibariyle Beşevler Kavşağı'nda herhangi bir problem yaşanmıyor. Mobese görüntüsü şu anda ekranlarınıza yansıyan karede.
Dediğimiz gibi kent merkezinde kar kalınlığı sabah saatlerinde 30 santimetreyi buldu. Hala devam ediyor Bursa'da kar yağışı. Bursa'da kar yağışı önümüzdeki gün biraz daha etkisini yitirecek. Pazartesi günü ise daha da azalması, aralıklarla devam etmesi bekleniyor. Çarşamba gününe kadar aynı zamanda. Şu anda Yıldırım Mesken ekranlarınıza geliyor. Bu bölgede araçların biraz daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kar nedeniyle herhangi bir problem gözükmüyor. Bölgede tuzlama çalışmasının da yapıldığını belirtelim. Tabii kar yağışı sonrası Bursa'da <laughs> güzel manzaralar oluştu. Özellikle şehrin yüksek kesimlerinden güzel bir Bursa profili ortaya çıktı. Ama bir yandan da ekipler yoğun mücadele veriyor. Herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için, günlük hayatın sekteye uğramaması için. Mezitler bölgesi ekranlarınızda. Bu bölgede dediğimiz gibi Uludağ'a çıkmaya çalışan araçlar zincirsiz olarak çıkmasına izin verilmiyor araçların. Altıparmak bölgesi şu anda ekranlarınızda canlı olarak yansıyor. Altıparmak Stadyum Kavşağı. Burada da herhangi bir problem gözükmüyor. Çekirge'ye giden istikamete de bakıyorum, herhangi bir sorun yok bu bölgede. Altıparmak Caddesi şu anda ekranlarınızda. Çatal Fırın gündüz çekilen görüntülerde de herhangi bir sorun göze çarpmıyor. Yandaki kaldırımlarda kar birikintileri var. Tabii bu noktalarda vatandaşların dikkatli olmaları konusunda uyarmak gerek. Zira karın altında zaman zaman buzlanma söz konusu olabiliyor ve istenmeyen kazalara sebep olabilir. Bursaray seferlerine de devam ettiğini belirtelim. Herhangi bir problem yok. Tekrar toparlamak gerekirse az önce canlı görüntüleri ekranlarınıza taşımıştık. Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda herhangi bir sorun yok gördüğümüz kadarıyla. Şu anda Atatürk Caddesi ekranlarınıza yansıyor. Burada da herhangi bir problem gözükmüyor.